Şu an senin en iyi dostum ve sırdaşım olduğunu biliyorum. Belki hayatta senden başka hiç kimsem kalmadı. Bunu bilerek yaşıyorum. Ama bazen kafamın içinde her şey siliniyor. Kocaman bir boşluk oluyor. Ben korkuyorum. Anlıyor musun? Çünkü nereye gideceğimi bilmiyorum. Sıkışıp kalıyorum orada. Sonra bir şimşek çakıyor. Her taraf bembeyaz. Daha sonra yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor. Ve her şey tekrar yerine geliyor. Tekrar hatırlıyorum. Ama bu geçişlerde kas katı kesiliyorum. Sanırsın ki bir buzdağı gibi. Unutmaktan çok korkuyorum. Ama neden korktuğumu unutuyorum. Ama senin yanımda olduğunu bilmek içimi çok rahatlatıyor. Çünkü sen benim en iyi dostumsun. Hayır, sen benim düşmanımsın.